Niye zahmet ediyorsun?
Kemal amca.
Onlar hazır onlar.
Tatlı yedik. Şükran teyze de var.
Onlar hazır
Şimdi tatlı da yedik, daha da gideceğiz.
Açık meşrubat varsa benim için açık varsa yani açık, onun için açma.
Ne?
Yani açık açılmış varsa.
Küçük şişe mi var sende?
Ne?
Ben getireyim.
Ne?
Küçük şişen var mı?
Şeyde mutfakta dipte ben.
Ayşe evin kızı nerede neyi var iyi biliyor.
Sade gazoz varsa ben de içerim.
He? Şipris midir nedir işte onun.
Sade gazoz ben de içerim bak.
Dur. O şipris midir nedir?
Şiveps midir?
Bir tek kızını çekmiyorsun değil mi?
Yok.
Ha, seyredeceğim onları sonra ona göre.
Geçen akşam seyretmediniz mi?
Seyrettirmedin ya.
Şeyin Ayşe'nin doğum gününü mü?
Bir şey oldu.
Seyrettik ya, sen de seyrettirmedin deme. Karlı bir havada gelmiştik.
Onu diyeceğim. Geçen akşam dedi, bir şey seyredecektik ya.
Benim doğum günüm vardı.
Neyi seyredecektik geçen akşam?
Bir şey dedi ya. O şey uğradığımız zaman.
Bununla ikimiz mum üfledik.
Aa, hakikaten Ayşe'nin doğum günü vardı.
Ramazan'da bir şey dedi ya.
He.
Ha, onu bilmiyoruz tabii ya.
He.
Hani Ramazan'da bir şey seyrettireceğim dedi ya sen
Onu
Hani
bize.
seyretmedik.
telefon o akşam senin telefonunu yakaladığımız akşam.
Ha, iftara geldiğimiz akşam.
Ha bir şey seyrettireceğim
Onu kasete çekmem lazım benim.
Ayşe'nin doğum gününü seyrettiniz mi?
Hı.
Bak onu seyretmedik biz.
Rıdvan'ın şeyini. Röportajı vardı.
Söylene söylene Ali en ya. Benim oğlum bir yerden gelemez. Evde şimdi makine arıyordum.
Gülşah.
Aa, evleri mi çekiyorsun Ali? Hatıra kalacak.
Evet.
Şey yap. Yap.
Vallahi öyle fena alıyorum ki bu yıkılınca aslında.
Ya başladı bile orta katın içinin bütün çerçevelerini indir söktüler.
Vallahi. Ay Melihan teyzenin öyle annemlerin yanında da verildi. Sökmüşler. Ay nasıl hiç kalmamış ev. Toprak kazmışlar. Ay.
Çocuklar nereye? Hadi, hadi, hadi güle güle, güle güle, sağ
Hadi görüşürüz Kemal abi.
Hadi görüşmek üzere Kemal abi.
olun. Hadi, hadi inşallah.
Allah'a ısmarladık şimdilik.
Hadi güle güle, iyi günler. Gittiğiniz yere de selamlar.
Aleyküm selam söyleyelim.
Hep kızını resmini Ne yapsın?
Bak kızını çekiyor kızını.
Şeyini çekiyor.
Kızını gör diyor hiç.
Bizi çekmiyor. Gör.
Ya onun yanında siz de çıkıyorsunuz işte.
Şaka söylüyorum. Bu da çıksınlar.
Kızının yanında işte idareten çıkıyor.
Ayaklarımızın gözü
Bunlara bak ne güzel olmuş değil mi?
Yolda giderlerken mi çekiyorsun hadi?
Evet.
Misafir uğurlarken.
Kızımı çekiyorum.
Ya.
Bir de kapıyı açarken çek bari. Tam orada toplanacaklar bu sefer.
Hadi gel.
Hadi, hadi. Hadi toplandılar hadi.
Böyle uğurlarsak hiç daha gitmedik oraya.
İstersen bir çıkalım ama oradan biz aşağı gidelim.
Bir çıksak gene kaç dakika
Ne olur lütfen 15 dakika, 20 dakika fazla değil.
Yarım saat.
Ya vallahi annemlere de biz uğramadık da geç oluyor diye ben onun için şey.
Hadi.
Orada orada. Sedef Sedef.
Güzel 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 güzel.
Ama bak bir sende bir onda bir sende Sedef.
Vay, ben sana bir tane daha getireyim. Senin var topu.
Al gel. Dur. O oynayacak ondan.
Anne!
Aa, bir tane daha geliyor, dur.
Bak hem Mert de oraya gittiler.
Ben sana getireceğim.
Ertuğrul güzel gitti. Ne oldu? Onlar o tarafa mı?
Bak bak. Aa, o da onu ver bunu ona, o da onu. O da oynasın.
Ya senin herhalde benimki bak.
Bunu burnunu sil. Şey, git annem burnunu silsin gel. Gel buraya. Dur gel burnunu silsin. Dur dur dur. Aa, o da oynasın dur. Dur ben sana başka daha büyüğünü getireceğim şimdi. Dur ben sana daha büyüğünü getireceğim dur. O da oynasın ya kardeş o da. Heh. Şimdi siliver siliver. Siliver bunu yine haklısın.
Yoklar mı Nüket?
Heh, al bak bir tane daha geliyor top al. Al al. Al. Al, al, al sen bunu kızım al. Al bunu sen al. O büyük, o büyük, o büyük. Al sen bunu gel. Al bunu al. Al sen de bunu. Al. Ver, ver onu da şeye ver.
Arda! Ne çaldım?
Hadi tutun el ele. El ele tutuşun. Gülşah. Gülşah gel sen de tutun.
Hadi.
Bak gelin hadi bak Gülşah tut. Tut bak el ele hadi tutun hadi oynayın dönün hadi gel.
Gel.
Gel bak Sedef sen de gel. Hadi bak böyle tutuyor bak. Hadi dönün böyle gel tut sen de elini.
Çekiyor bak.
Tut. Hadi dönün bakalım böyle. Hadi. Aa çok güzel oldu. Bunlar sen de tut hadi. Hadi.
Elmamı yerse.
Hadi tut o da. Hadi. Hadi. Ay çok güzel oldu.
Mert
Hadi onu da al, o kızı da al.
Topu çeksenize.
Elini ver.
O zaman dönemez. Dönemez o zaman.
Hayır.
Kenarda dursun.
Sen arkaya.
Hadi sen de tut.
Ortada dursun. Ortada.
Hadi al. Hadi gel al.
Ya. Niye elini tutuyorsun?
Ver ver sütünü istiyor.
Elini tutuyor.
Ortada o dursun. Ortada o. Ortada.
Hadi ortada dur sen de.
Abla sen
Hadi sen tut hadi gel. Gel bak böyle gel. Hadi gel hadi.
Kutu kutu pense.
Hadi. Hadi dön hadi kızın elinden tut hadi.
Arkadaşım Begüm. Arkasını dönse. Hadi dön arkanı Begüm.
Ben zaten
Kutu pense.
Onlar dönmesin hadi.
Elmamı yerse. Arkadaşım Sedef. Arkasını dönse. Kutu kutu pense.
Güzel oldu.
Elmamı yerse. Arkadaşım Gülşah. Arkasını dönse. Kutu. Hadi tut elini Sedef Mert'in.
Elmamı yerse arkadaş.
Elmamı yerse arkadaşım er.
Bir dakika.